Teorisiyle ilgili evrenin genişlediğini söylüyor ki Kur'an. Yani kozmolojinin en önemli bilgisi nedir son birkaç yüzyılda keşfedildi deseniz bir iki tane şey söylense bir tanesi evrenin genişlediği.
Ya, za
Bazıları bir numaraya koyar. Bir numaraya koymayan en kötü ihtimal ilk beşte mutlaka bir yere koyar. Ya bu kadar önemli bir şey geçiyor Kur'an'da. Açık Arapçası bunu veriyor. Adam Kur'an'da yok olmasın diye kıvranıyor.
evet.
Niye?
Ya.
Çünkü biz insanların bir kısmını, benim gördüğüm ne yazık ki Müslümanların Kur'an'a güveniyor. Biz bilimle hesaplaşmaya kalkarsak perişan oluruz diyor.
Korkuyoruz.
Yani e, bu tabii mantığı gidermek lazım. Bu mantığı gidermek lazım.
Evet.
Yani Kur'an'ın sadece titreşimlerinden medet uman bir şey var diyoruz ya hep.
Evet. Ses aktarımı.
Yani ha dini Kur'an'dan anlama, ilmihal kitaplarından anla. Evrenle ilgili şeylerde senin işte diyoruz insanlardaki eksiklik evreni anlarken, günümüzde bilim yaparken falanca karıncanın nasıl haberleştiğini anlamaya çalışıyor. Yeryüzünün işte elektromanyetik kuvveti, yer çekimi kuvveti, güçlü nükleer kuvvetin etkisinde nasıl etkileşimlerin olduğunu, ben bu sandalyede otururken benim atomlarım niye sandalyenin atomlarına karışmıyor diye. Bunun bilimsel izahını bulmaya çalışıyor. Ha bunun Allah'la irtibatını insanların kurmaması bir eksiklik diyoruz. E bu eksikliği nasıl sağlayacak, getirecek insanlar işte. Kur'an'ın zihinleri dedik. E, ancak biçimlendirmesiyle, şekillendirmesiyle insanlar sadece o salt bilimsel bakışta kalmayacaklar. Bunun Allah'ın bir sanatı olmasıyla ilgili bağlantıyı da zihinlerinde kuracaklar. Öbür bilgileri edindikleri zaman Sübhanallah diyecekler.
Tabii.
Elhamdülillah diyecekler. Bak biz bunun sayesinde bu sandalyeye karışmıyoruz. Bak Allahu Ekber diyecekler. Allah ne kadar büyüktür diyecekler. İşte karıncanın haberleşmesinin ne kadar ince sistemi varmış diyecekler. Salt ona bir zooloji açısından bakmayacak. Sandalye bizim atomlarımıza karışmamızı mikrofizik açısından veya işte makrofizik açısından bir tek anlamaya çalışmayacak. Diğer taraftan bunu bağlantısı kurarken, onları anlarken bunun gerçek anlamda niye böyle yaratıldığı, onun gayesel olarak o yasaların da niye olduğuyla ilgili tablo da yerine oturuyor. Bu nasıl olur? Kur'an'a giderek olur.
Tabii.
Şimdi güncel hayatta işte ibadetleri anlarken işte ilmihal kitaplarından anlamaya çalışanlar, e tabii ki o zaman Kur'an'la zihinlerini geri kalan konuda şekillendirmeyenler, ha evrenle ilgili, bilimle ilgili bu konularda da o birleşimi yapamıyorlar. Niye? Çünkü Kur'an onlarla ilgili her konuda bir tek titreşimleriyle medet umulan kitap. Şifa mı verecek Kur'an? Oku, titreşimi olursun, bir de üfle, gitsin titreşimi, şifa versin.
Ya. Ya.
Bu.
E, en